Herkese merhaba. Öncelikle Vecihe modelimizi tanıyalım. Şimdi Vecihe modelimiz 38 bedenden başlıyor. Gördüğünüz gibi 50 bedene kadar gidiyor. Herkes kendi bedenini istediği şekilde kesecek ve dikecek. Normalde tabii Seda 38 beden bence gayet iyi ama oversize olsun derse hani birazcık daha 40 bedende çalışabilir. Bu böyle kişinin kendi zevkiyle alakalı. Modellerin genel olarak duruşu zaten sayfadan belli oluyor. Şimdi kalıbımızı tanıyalım. Şimdi arkamız var. Zaten burada yazıyor ön astar, ön, yani bütün hepsinin üzerinde yazıyor. Herkes şimdi kendi bedenine göre kalıpları teker teker kesiyor. Evet, şimdi vecihimizin ön kalıbını aldık. Zaten üzerinde yazıyor ön beden. Şimdi bunun üzerinde cep yeri işaretli değildi. Kendinize güveniyorsanız cep yapabilirsiniz. Kendinize güvenmiyorsanız da hiç ceple uğraşmayın. Önce kalıbımıza cep yerini işaretliyoruz ki garanti olsun diye. Bunu işaretlerken şu yaka tepe noktasından aşağıya 28 santim indim. Yandan da buraya 8 santim indim. Bu her zaman sizin bilmeniz gereken bir model. Yani hiç cepsiz bir kalıba da cep nasıl işaretlenir böyle. Sonra buraya geoderimizden önce buradan işte şöyle tuttum mesela. Hemen şunu gösteriyorum size cep nasıl işaretleniyor. Buradan böyle şöyle getirdim. 8 santimi çizdim. Tamam mı? Sonra geoderin açısını oradan da yine mezuramı alıyorum hemen, tamam mı? Şuradan da şöyle 28'i ölçtüm. Buradan dik açımı yaptım. Sonra yine buradan dik açımı yapıyorum. Zaten kalıbımız ve ölçülerimiz belli. Önemli olan aslında buradaki köşe noktası. Çünkü kalıbımız da dikiş paylı. Bunun da etrafından böyle birer santim çizeceğiz az sonra. Bu ölçüye göre de kalıbı yani köşe olaraktan yaptım. Yani şunu gördünüz mü? Direkt dikdörtgen olaraktan yaptım. Kumaşa geçilirken sağdaki ve soldaki cebin aynı ölçüde olması için ve pratik olması açısından bunu şimdi buradan şöyle kesiyorum. Evet, şimdi bir tane karton kutuyu aldım. Şöyle bir işte paket, kargo paketlerindeki bir karton kutuyu. Bunu çizim kalıbı olarak kullanmamız gerekiyor. Yakamız tüm kalıp ama ben bunu garanti olsun diye şuradan ikiye katlıyorum. Burası kumaş katı demek. Az çok hepiniz yaka çalıştınız daha önce. Ne demek istediğimi anlayacaksınız bence. Öncelikle mesela bunu buradan aldım. Hemen çiziyorum. Kopyasını çıkarttım. Birazcık tabii kalem kayıyor. Şöyle. Bir de videoları birleştirmesini sevmiyorum biliyorsunuz. Yani hiç atlamadan göstermek istiyorum. Şimdi kırmızıyla çizdik. Görüyorsunuz. Sonra buradan maviyle de çizdim ki dikiş payını. Yani buradaki aslında benim amacım şu. Dikiş payını yapıp çizim kalıbı oluşturmak. Çünkü direkt kumaşa kendiniz çizin dersem Sorun yaşayabiliyorsunuz. O yüzden böyle bir çizim kalıbı oluşturmak her zaman için daha makul. Burada tabii yuvarlaklık var. Yuvarlaklıkta da böyle hafif hafif geoderimizi dönerekten. Hocam niye çizim kalıbı koymadınız diyorsanız işte diyorum ya, dikiş tembel işi değil. Bazı yerleri sizin yapmanız gerekiyor. Az çok böyle bir kalıp bilginizin olması lazım. Şunu da dükeçi getirdik. Bu nedir? 38 beden yaka. Kalıplarımıza tekrar bakıyoruz. Şimdi arkayı bütün ama bunu keserken kumaş katı olması için ortadan ikiye katlayıp burasını kumaş katı yapıp kesebiliriz. Bunu böyle aldık. Önümüzü yine aldık. Kol parçamız bu kol bu kola eklenecek. Şöyle. Burası astar kısmı ama ilk çalışacağımızı astarlı önermiyorum ki herkes daha kolay yapabilsin. Yaptıktan sonra isterseniz astarlı yaparsınız. Bu da gördüğünüz gibi cep kalıbı. Şu şöyle. Bu yine mostra kalıbı. Buna tele yapıştıracağız. Bu önemli bir detay, minik. Yani şuranın parçası şöyle gördüğünüz gibi. Bu buraya gelecek. Telalı olacak. Bu cep kapağı. Cep kapağını da yine kartondan aynı şekilde birer santim içinden geçerekten hazırlayacağız. Manşet bu kenarına apolet ama bunu yapmayı önermiyorum. Burası da yine etek ucu bantı. Şimdi bütün kalıbımız bunlar. Şu anda ilk projede ne yapacağız? Yarım beden çalışacağız. Yani bütün bir tane değil de demo bir kumaştan, şimdi mesela Seda'ya da keseceğiz. Demo bir kumaştan sadece önün bir tanesini, iki tane ön değil de mesela sadece sağ taraf ya da sol taraf. Burada yakayı, cebi, manşeti hepsini çalışacağız, pekiştireceğiz. Sonra gerçek kumaşımızı yapacağız. Birazcık böyle basit ama önce sıralamayı öğrenin istiyorum. O yüzden şimdi bu parçalarımızı alıyoruz ve yarım beden kesiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkayı aldım. Poplin bir tane kumaştan hemen ilk işim olaraktan 1/2'si yani şunu kestim. Sonra buradan hemen önümü alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle yapacağım. Buradan ya burada tabii kumaşı biraz parça kumaş değerlendiriyorum. Önü arkası hani böyle çok fark etmez. Buradan hemen şunu da geldim. Zaten kalıbımız dikiş paylıydı. Direkt kalıbın kenarından bunu böyle çiziyoruz. Ya önce ince bir kumaştan yapıyoruz ki kalıbın nasıl yapıldığını, işte metotları iyi öğrenmek gerekiyor. Yani tabii diğer türlü direkt kumaştan da yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama oradaki sıkıntı şu: kumaş biraz daha kalın bir kumaştan çalışılacağı için gördünüz mü? Cebi direkt çizmiş olduk. Daha kolay olmuş oldu.
Sırayla bütün parçaları böyle işte, yani bir tane kol, bir tane beden, yani sağ taraf ya da sol tarafı hiç fark etmez. Önemli olan kolu bedene nasıl taktık, manşeti nasıl yaptık, yakayı nasıl yaptık. Şimdi mesela ev ödevi vereceğim. Evde mesela bunu çalışacak. Sonra zaten çalıştıktan sonra fermuar yapmak gibi de düşünebilirsiniz. Arka kola kumaş yetmedi. Başka bir kumaştan keseceğiz arka. Sırayla bütün parçaları böyle işte, yani bir tane kol, bir tane beden, yani sağ taraf ya da sol tarafı hiç fark etmez. Önemli olan kolu bedene nasıl taktık, manşeti nasıl yaptık, yakayı nasıl yaptık. Şimdi mesela ev ödevi vereceğim. Evde mesela bunu çalışacak. Sonra zaten çalıştıktan sonra fermuar yapmak gibi de düşünebilirsiniz. Arka kola kumaş yetmedi. Başka bir kumaştan keseceğiz arka.